Alo?
Ozan kaç yaşında?
Ne?
Kim arıyor?
Deniz'in oğlu kaç yaşındaydı?
Hülya o kim?
Deli misin sen? Saatin kaç olduğunu biliyor musun?
Size yaşını sordum.
Altı.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Hülya ne oluyor?
Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Kimdi arayan, ne istiyor?
Artun Bey. Ozan'ın yaşını sordu.
Ozan'ın yaşını mı sordu?
Evet. Dediklerimi tekrar edip durma.
Manyak mı bu adam?
Öyle herhalde. Gerizekalı. Yarın ben soracağım ona ama.
Hülya, bilmediğim bir şey mi var? Bugün seninle ilgili konuşurken de bir garipti ifadesi.
Bugün benimle ilgili mi konuştu? Senle.
Çiftlikten ayrılırken Deniz'le vedalaşıyordum. Hülya Hanım'ın eşi misiniz diye sordu. Ben de evet dedim. Dün görüştüğünüzden bahsetti. Biliyorum dedim. Ne kadarını anlattı size? Onu merak ettim dedi. Ne demek bu?
Ben ne bileyim ne demek? Tuhaf bir adam. Dedim ya gerizekalının teki işte. Ben yatıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Çayı koydun mu?
Koymadım. Bir kere de kahvaltıyı sen hazırla. Ben duşa giriyorum.
Seninle yüz yüze mutlaka görüşmeliyim. Çok önemli. Müsait olduğun zamanı ve yeri yaz.
Beni mi bekledin? Ben hazırlayacağım değil mi illa?
Gel buraya.
Ne oluyor?
Nedir bu Artun meselesi? Sabah sabah mesaj çekiyorsun. Çok önemli, görüşelim diye. Neymiş o önemli olan şey?
Sen benim telefonumu mu kurcalıyorsun? Ne hakla?
Kocan olduğumu unutuyorsun herhalde.
Kocam olman şahsi eşyalarımı karıştırma hakkını vermez sana. Utanmıyorsun değil mi?
İki gün önce tanıştığın adam gecenin bir yarısı arıyor. Soruyorum, doğru dürüst cevap bile vermiyorsun. O adamın seninle derdi ne? Bunu açıkla bana.
Benimle hiçbir derdi yok.
Adam Deniz'e takmış kafayı.
Deniz'e? Niye?
Niye olacak? Erkek işte. Hoşlanmış.
Seni niye arıyor?
E, yakın arkadaş olduğum için. Ofisine çağırdı ya, bunu konuştu. Lütfen aramızı yapar mısın diyor.
Saçmalık. Adam çok zengin biri, tahsilli. Niye senden yardım istesin?
E kendin söylüyorsun Nejat. Saçmalık. Takıntılı biri. Geri zekalı.
Gecenin bir yarısı seni arayacak cesareti nereden buluyor Hülya?
Zenginliğinden Nejat. Böyle insanlar her zaman her şeyi yapabileceklerini düşünürler. Ve herkesi de kullanabileceklerini. Şımarık züppe. Bir daha beni rahatsız edersen seni savcılığa vereceğim diyeceğim ona. O mesajı da bu yüzden yazdım.
Ben arar konuşurum.
Ay saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu? Niye korktun aramamda?
Aa, ne korkacağım Nejat? Aa, sen rezil mi edeceksin beni? Çocuk gibi, veliyim gibi konuşacaksın. Sen karışma, ben hallederim.
Saplantılı diyorsun. Ben de gördüm adamı. Çok garip bir tip.
Ben hallederim. Ama sana ihtiyaç duyarsam yardım isterim senden, merak etme.
Ben çayı koyayım. Ben çıkıyorum. Bir iç oynayacağız arkadaşlarla. Geç gelebilirim. Sen yemeğini ye.
Güle güle. Belki ben de Deniz'e uğrarım.
Ben sana o laflarını yutturmazsam üçkağıtçı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.